Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte 7 aylık bir kullanıcıdan Redmi Note 8 Pro alınır mı alınmaz mı onun hakkında bir video çekeceğim. Arkadaşlar saat şu an 6.30, şarjım 24. Ben saat 2.30'dan beri video çıkarmaya çalışıyorum. Yaklaşık 4 saattir video çıkaramıyorum. Bunun nedeni benim kolsuzluğum değil. Araplar, camperlar. Ayrıyetten oyunun bugün güncellemesi var ki benim video çekeceğim güne denk geldi. Allah'ın cezası oyun. Güncelleme olduğu için arkadaşlar lag çok var. Ölmüyor arkadaşlar. Adamlar ölmüyor. Kur'an çarpsın ölmüyor. Bakalım 20 20 25 kişiye yakın bir gelme var. Çok fazla squad yok. Bu tarafa gelen de yok. Ya güzel bir lootumuzu atalım. O arada da sohbet muhabbet edelim. Bu şey hakkında bahsedeyim. Amına koyayım konuşamıyorum, tövbe tövbe. Arkadaşlar ben 7 aylık kullanıcıyım. 7 aydır bu cihazı kullanıyorum. 7 aylık benim tecrübelerim, katkılarıma göre cihaz çok güzel. Yalan yok. 3000 liralık cihazlara göre bir dakika. Mermisini harcatıp rushlarım ben buna. Şimdi bunu da mal ettiğimize göre konuşmamıza devam edelim. O ne? Ana Brezilya'nın silah. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi cidden cihaz çok temiz bir cihaz. Yani 3000 liraya hiçbir şekilde Android 60 FPS kaliteli bulamazsınız. Samsung cihazlardan daha güzel bir cihaz. Abi konuşturtmadınız bir amına koyayım ya. Bakın gördüğünüz gibi normalde bu adamın ölmesi lazım. Ne bunun şeyi uçmuş. Dediğim gibi Android cihazlarda en iyi cihazlardan biri olabilir. 60 FPS en ucuz daha doğrusu diyeyim. Çünkü Android cihazları geçin fıs, ben Android'de gördüm 60 FPS A50 mi A70 mi ne, o civarda bir şey. 6 milyarlık cihaz, yani bu cihaz ona taş çıkarır. Zaten 6 milyarın olup da gidip Android alan geri zekalı var mıdır bilmiyorum. Bu cihaz şu şekilde sizi scrimlerde götürür. 5-6 ay gidersiniz. 5-6 ay nasıl gidersiniz onu da söyleyeyim hemen. 5-6 ay şeysiz gidersiniz. Bunun adı nedir? Soğutucusuz. O şekilde.
Bu cihaz sizi 5-6 ay götürür. Ama yani bakın akıcılığı görüyorsunuz zaten. Şarjım 24. 23'müş hatta. Bakın 60 FPS sabit. Çünkü ben ne yapıyorum? Buzdolabının içinde oynuyorum. Et dolabının. Adam gördüm sanki. Yanlış görmemişim. Oha oha kanki. Yavaş oğlum. Ne yapıyorsun lan? Tövbe bismillah. Bakın zaten bu benim cihazım şu an 7,5 aya yakın. Yani ben bunu yazın aldım. Şu an Mart'tayız. Bayağı oldu yani. Amına koyayım, 3. şahıs izliyorum da. Tam hedefe, of çok güzel vurdum ya. Da bizim 5.56'ya ihtiyacımız var. Ve ben bunları nasıl rushlarım? Onu düşünmem lazım. Bakın düşmüyor, düşmüyor. Sikişken geldi G'den, düşmüyor. Şu bomb grenade. Pardon. Şunu basalım. Önümüzdeler. İki kişi büyük ihtimalle. Arkadaşı kaldırdı onu. Ses kasamıyorum tek kulaklık olduğum için. Duvara bekleyeceğim. Abi keşke yapmasaydım. Tamam. Nak. Gider o ona şimdi. Gitti bile. Şu onlara bitti. Bitti. Yakmadı mı? Agam aşağı atlamış. Lan dur. Agam aşağı atlamış. Elinize sağlık beyler. Diğer bir agam daha geldi. Loot'tan alalım hemen 2 dakika. Şunları at. Al bunu birader. Bir de 3x al. Biz 3x severiz. Gerçekmiş lan bu. Ben bot zannettim. Dediğim gibi arkadaşlar bu cihaz sizi scrimlerde İyi götürebilir. Scrimlerde nasıl iyi götürebilir? Şu şekilde 5-6 ay temiz oynarsınız bu cihazda. Hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Soğutucuya falan ihtiyaç duymazsınız. 5-6 aydan sonra yavaş yavaş sızlanmalar başlar. FPS dropları, FPS düşüşleri, arada kasmalar, deli gibi ölmeler. Ama diyorsanız ben video çekmiyorum, ben öyle oynamak için, zevk için alıyorum derseniz bu cihaz sizi çok uzun süre götürebilir. Bir yıla yakın götürür bu cihaz. 3000 liraya Android cihaz alıyorsunuz. Ne bekleyebilirsiniz ki yani, en fazla bu olur. Ben bir de yurt dışı aldım. Ben 2100 liraya aldım. Benden akıllısı yok. Yurt dışı aldım. Hattı kapanacak falan dediler. Daha da kapanmadı yani. 7 aydır kapanmadıysa daha bu saatten sonra kapanmaz. Benim çok sprey ve kontrol ayarlarımı istemişsiniz. Onun hakkında da bir video çekeceğim yakın zamanda. Bakın zaten 150 metre tertemiz sprey. Bu şekilde. Arkadaşlar sormak istediğiniz sorular varsa bana iletmeyi unutmayın. Çünkü ilk defa böyle oyun oynarken video sesli konuştum. Bunu normalde hiçbir zaman yapmazdım. Bunu yapmam cidden beni yoruyor. Ve sonunda video çıkardım. Harbi harbi videoyu çıkardım. Çok mutlu oldum. Dediğim gibi arkadaşlar, sizden tek ricam video like atmayı unutmayın. Yakında burası 1K olunca aranızdan birine hesap vermek istiyorum. Ya da Royal Pass verebilirsem vereceğim. Para aktifleştirme açınca. Ayrıyetten benim Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Belki de Josephs, o şekilde takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bundan sonra zaten vuruş çıkarsa videoya koyarım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar sizden tek ricam, bakın bu emeğimin karşılığı olarak cidden saatlerdir uğraşıyorum. Bakın kontrol ve hassasiyet kodlarımı da veriyorum. Bir YouTube'a abone olun be. Vallahi bir abone olup tümünü açın be. Bir de videoyu beğenin. Güzel bir yorum yapın. Büyük yorum yaparsanız keşfete düşer YouTube videom. Bu şekilde kontrol ve hassasiyet ayarlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.